Bana bana.
Hadi sana sana.
At. Hayır.
Emir saldı da.
Oğlum azıcık bir el koordinasyonunuz olsun.
Oğlum azıcık atın lan.
Oy.
Uy vurdu. Gel. Gel bana gel. Bana gel.
Hadi sana gel. Oğlum sana geldi.
At at.
Oğlum yapıştırmalı bir tane ya.
Bana at. Hayır. Bana başka raket verin.
Bir dakika yapıştıracak beni. Lan lan
Zaman gidiyor hadi. At bana at. Vurdum.
Tesadüfen vurdu.
Furkan bana at. Oğlum at biraz be.
Bana gel.
Kemal.
Gelme Mete, gelme.
Uf tam evet tam şey.
Oy. Vur.
Emir gel, tam karşındayım.
Emir. Abi.
Kalmadım.
Vallahi
Mete direkt yapıştıracak. Bir yap, bir yapıştıramadım.
Aga bana da gelin biraz ya.
At bana ver.
<laughs>
Ya.
Emir bana da gel dedim. Gel bir daha. Gel dedim gel.
Hocam bu yatıyor.
Abi şey.